Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz yayınımıza. Bu yayınımızda bu geceye özel yine muhteşem bilgiler var. Bu gece çok önemli bir gece arkadaşlar. Öylesine önemli ki kameri aylardan son ay olan üç aylar öncesi son ay olan Cemaziyel Ahir ayının bu gece arkadaşlar on beşinci gecesi ve bu gece gökyüzünde ay tüm muhteşemliğiyle ortaya çıkıyor. Şu andan itibaren e, havanın açık olduğu yerlerde bunu çok rahat seyredebilirsiniz. E, bakabilirsiniz gökyüzüne. Ve bu gece arkadaşlar yine sahur gecesi, aynı zamanda muhteşem ibadetler olan bir gece. Güzel dualar edeceğiz. Yeni gelen kardeşlerimiz hepiniz hoş geldiniz. Şöyle yayınımızı bir beğenelim. Bütün kardeşlerimize bildirim gitsin inşallah. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bu gece gökyüzünde büyük müjde var. Nedir bu müjdeler? Hep birlikte bunlara bakalım. Bu müjdeleri kaçırmamak adına sonuna kadar yayında kalalım arkadaşlar. Bu gece Cemaziyel Ahir ayının tam ortasındayız. Ortasında olmamız hasebiyle gökyüzünün rahmeti tüm aydınlığıyla ortada zaten. Şimdi e, her ayın on beşinci gecesi Peygamber Efendimiz tarafından önemsenmiş ve her ayın on beşinci gecesini Efendimiz diğer kutlu gecelerden biri olarak görmüş. Mesela Kadir Gecesi nasıl çok kutlu bir gece. Tabi Kadir Gecesi hakkında ayet-i kerime de var. Kur'an-ı Kerim'de e, Kadir Gecesi ile ilgili Kadir Suresi bile var. O ayrı ama bu gece de arkadaşlar e, Kadir Gecesi gibi bilinmesi gereken bir gece. Yani önemsenmesi gereken bir gece. Neden? Çünkü Peygamber Efendimiz önemsemiş. Kameri ayların on beşinci gecesi e, gökyüzünde zaten ay ile bu ortaya çıkmış oluyor. Nasıl ortaya çıkıyor gökyüzünde? Ay parlaklık konusunda, aydınlık konusunda en zirve haline ulaşıyor. Dün akşamki yayınımızda söylemiştim, bakın e, ayın on dördü gibi parlak diye bir söz vardır Araplar arasında. Arapların atasözü sonra hani bütün dünyada şu an kullanılan Türklere de geçmiş daha sonradan.
Vay be şunun yüzüne bak, ayın on dördü gibi parlıyor falan derler böyle. Böyle bir söz vardır arkadaşlar. İşte o söz on üç, on dört ve on beşinci gecelerdeki gecelerden ortaya çıkmış. Ayın on dördü, yani kameri ayın on dördü, o gece gökyüzünde ay bütün parlaklığıyla, bütün aydınlığıyla ortaya çıkar. Ve böyle olduğu zaman ne olurmuş peki? on üç, on dört ve on beşinci geceler Peygamberimiz tarafından neden önemsenmiş? Allahümme salli ala seyyidina ve nebina Muhammed. Ay bütün aydınlığıyla ortaya çıktığı zaman duaların kabul oluşu e, ve gökyüzündeki enerjinin tamamıyla açılması, gök kapılarının tamamıyla açılması. Ettiğimiz dualar daha hızlı bir şekilde arşa ulaşır. Çünkü enerji çok yoğun. Gökyüzünde enerji çok fazla. Manevi enerjiler ve melekut alemi de arkadaşlar bu önemli gecelerde kim ibadet ediyorsa, hangi evde ibadet ediliyorsa bir bir tespit ediyorlar. Bakıyorlar şu evde birisi Kur'an-ı Kerim okuyor. Başka bir evde şükür namazı kılanlar var. Daha başka bir evde tövbe namazı kılıyorlar. Başka bir evde tesbih namazı kılıyorlar. Ve bunlar not ediliyor. Bu özel gecelerde kim bu ibadetleri yaparsa her biri tek tek not ediliyor arkadaşlar. İnşallah o evlerden olmak nasip olsun. Şu an bu yayında olan bütün kardeşlerimize o evlerden olmak nasip olsun. Bu gece melekut alemi, melekler gökyüzünden dünyaya doğru baktıkları zaman onlar e, bakarlarmış arkadaşlar. Hangi evde zikir yapılıyor, hangi mecliste toplanmışlar, insanlar zikir yapıyorlar, hangi evde Kur'an-ı Kerim okunuyor, onlar böyle hayranlıkla izlermiş. Çünkü biz nasıl gökyüzüne baktığımızda yıldızları görüyoruz parlaklığıyla, işte aya bakıyoruz, bütün parlaklığıyla ay ortada. Nasıl vay diyoruz, ne kadar güzel görünüyorlar falan. İşte melekut alemi de aynı şekilde yeryüzüne bakıyorlar ve vay orada, oradan, o evden nasıl bir nur saçılıyor etrafa. Onlar da o şekilde gıptayla bakıyorlarmış arkadaşlar. O yüzden o evlerden olmak için ne yapacağız? Bu önemli geceleri, Peygamber Efendimizin önemsemiş olduğu bu kutlu geceleri biz de önemseyeceğiz. Oruç tutmaya müsait olanlar, hali vakti yerinde olup e, sağlık açısından e, sağlıklı olan kardeşlerimiz on üç, on dört ve on beşinci günlerinde oruçlarını bir kere ihmal etmeyecekler. Çok önemli. Bu günlerde oruçlarımızı ihmal etmeyeceğiz. Bakın yarın, e, şimdi bazı kardeşler soruyorlar. Dün videomuzda, e, dünkü yayınımızda da sordular. Bu gece E, sahura kalkalım mı? İşte dün tutmadım, bugün de tutamadım. Bu gece sahura kalksam olur mu diye soruyorlar. Elbette olur arkadaşlar. Yani on üç, on dört ve on beş tutsaydınız tabi Aliyyül Ala olurdu. Ama kalkamadınız, bir şey oldu, sıkıntı oldu, hastalandınız, kalkamadınız, tutamadınız değil mi? Olsun, yarın tutun. Çünkü yarın e, tutarsanız eğer, bakın nasıl bir sevap var, onu size söyleyeyim. Öncelikle şu hadisi bir okuyayım. Dört şeyi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hemen hemen hiç terk etmedi diyebilirim. Aşure orucu, Zilhicce'nin ilk on gününün orucu, her ayın on üç, on dört ve on beşinci günlerinde oruç. Ve bir de sabah, sabah namazının farzından önce iki rekat namaz. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunları hiç terk etmezdi diyor. Onun bizzat dibinde bulunan Hazreti Hafsa radıyallahu anhüma bunu diyor. Kaynak Ahmet bin Hanbel. Bakın on üç, on dört ve on beşinci günlerinde oruç tutmayı Efendimiz hiç terk etmezdi. Ne zaman? Her ayın diyor. Kameri ay, kameri takvime göre, yani hicri takvime göre her ayda arkadaşlar Efendimiz on üç, on dört ve on beşi önemsermiş. Ve şöyle devam ediyor. Ee, Efendimiz başka bir hadiste buyuruyor ki kim her aydan üç gün oruç tutarsa, yani on üç, on dört ve on beşinci günleri oruç tutarsa ömür boyu oruç tutmuş gibi olur buyurmuş arkadaşlar. Yani büyük bir e, mükafat var. Çok çok büyük mükafat var. Ve yarın için oruç tutarsanız eğer, o konuyla ilgili arkadaşlar bir hadis-i şerif var. Onu size okuyayım. Yani yarın bu orucu tutarsanız ne olur? Bu konuyla ilgili birkaç rivayet var. Baş, farklı farklı hadisler var. Şimdi hemen okuyorum sizlere. Bu konuyla ilgili birkaç farklı hadis var dedik.
Mesela e, dün tutamadınız, bugün de tutamadınız ya. Çünkü birçok kardeş sormuş e, şeyde. Dün akşamki yayında çok sormuşlar. İşte ilk günü tutamadık, e, yarın tutsak, yarın başlasak olur mu? Tabii olur. Neden? Çünkü her güne farklı ecir ve mükafat var. Her gün için farklı ecir var, farklı sevap var, farklı faziletler var. O yüzden asla ihmal etmeyeceğiz arkadaşlar. üç yüz gün, üç yüz bin gün ibadet edilmiş sevabı var. Evet, tam üç yüz bin gün ibadet edilmiş sevabı var. Yani böyle büyük bir mükafattan bahsediyoruz arkadaşlar. Bu mükafatı kaçırmayalım. Ee, asla kaçırmayalım inşallah bu büyük mükafatları. Rabbim idrak edebilmeyi cümlemize nasip eylesin arkadaşlar. Tam üç yüz bin gün ibadet edilmiş sevabı var. Bu konuyla ilgili bir başka hadiste böyle buyurulmuş. Evet, yeni gelen kardeşler hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz tekrardan. Yeni gelen dostlar var. Hemen yayını beğenin arkadaşlar. Diğer kardeşlere de bildirim gitsin. E, bildirim konusunda sıkıntı oluyor YouTube'da. Sizler beğenin ki inşallah bildirim konusunda sıkıntı yaşamayalım. Rabbim hepinizden razı olsun. Beğenen bütün dostlardan, destek olan bütün kardeşlerimizden. Evet. Yeni gelen dostlarımız var. Evet, bu arada Kastamonu'da bugün deprem oldu. Evet, e, orada yaşayan dostlarımıza geçmiş olsun diyoruz. Rabbim bir daha yaşatmasın ve büyük felaketlerden bizleri korusun inşallah. Eyyam-ı Biyz, aydınlık günler, ayın en parlak olduğu hicri ayların on üç, on dört ve on beşinci geceleri. Kaynak Buhari, Savm. Ay bu gecelerde tam olarak göründüğü ve geceleri her zamankinden daha çok aydınlattığı için bu isim verilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ayın bu günlerinde oruç tutmayı tavsiye etmiş. Kaynak Ebu Davud, Savm, Tirmizi, Savm. Ve o günlerde oruç tutmanın senenin tüm günlerini oruçlu geçirmek gibi olduğunu belirtmiştir. Yani her ayın üç gününü oruç tutarak geçirirseniz arkadaşlar Allah'ın izniyle Bütün yılı oruçlu kapatmış oluyorsunuz. Ben buyurmuyorum, ben söylemiyorum, bakın Efendimiz buyuruyor. Her ayın on üç, on dört ve on beşinci günlerinde oruç tutarsanız, tutarsanız eğer senenin tamamını oruçlu geçirmiş olursunuz. Yani Efendimizin böyle bir müjdesi var. Bu müjde bütün kainatın sultanı, bütün gökler alemi ona tabi olmuş, bütün görünmeyen alemler, görünmeyen varlıklar, on sekiz bin alemin sultanı Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin Allahü Teala'dan aldığı kutlu bir müjde. Bu müjdeye erişebilmek için bu gecede yarın e, son gün oruç, yarın son arkadaşlar, bunu kaçırmamak adına bu gece bari sahura kalkalım ve yarın oruçlu olmaya özen gösterelim. Oruç tutarsak eğer mükafatı çok büyük. Tam üç yüz bin gün ibadet sevabı var. Daha birçok sevabı daha var arkadaşlar. Ve Peygamber Efendimiz başka bir hadisinde şöyle buyurmuş. Ramazan ayının dışında oruç tutmak istediğin zaman diyor, ayın on üç, on dört ve on beşinci günlerinde oruç tut. Çünkü bu günler özeldir, kutsaldır. Ayın en parlak haline ulaştığı geceler olduğu için gökyüzü bütün enerjisini açığa çıkartıyor. Yani Allahü Teala böyle e, murad etmiş, böyle yaratmış arkadaşlar. O yüzden kıymetli. Efendimiz o yüzden önem vermiş. Yani rastgele bir rastlantı değil bu. Efendimiz Allahü Teala'ya bakarak, Allahü Teala'nın yarattığı tecelliye bakarak bu geceleri ibadetle geçirmiş, bu günlerde oruç tutmuş. Efendimiz şöyle buyuruyor bir de, Hüseyin İbni Ali İbni Ebi Talip radıyallahu anhüma'dan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Eyyam-ı Biyz, yani aydınlık günler, her ayın on üç, on dört ve on beşinci günlerinin oruçlarının ilk günü üç bin senenin, ikinci günü on bin senenin, üçüncü günü ise on sekiz bin senenin orucuna denk olur. Bakın bu hadiste var. İlk günü üç bin senenin, ikinci günü on bin senenin, üçüncü günü ise on sekiz bin senenin orucuna denk olur.
Şöyle bir hadis daha var. Enes radıyallahu anh'tan merfuan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuş. Herhangi bir aydan on üç, on dört ve on beşinci günler olan Eyyam-ı Biyz oruçlu geçirene, Eyyam-ı Biyz günlerini oruçlu geçirene Allah-u Teala birinci gününde on bin sene, ikinci gününde yüz bin sene, üçüncü gününde ise üç yüz bin senelik ecir verir. üç yüz bin senelik ibadet sevabı verilir. Bakın yarın için böyle bir sevap var. Bu sevabı kaçırmamak adına bu gece arkadaşlar İnşallah e, sahura kalkalım. Arkadaşlarımıza da söyleyelim. Onlar da e, kalksınlar. En sevdiğimiz kişilere söyleyin. Bu videoyu da atın. Detaylı bilgileri inşallah onlar da dinlesinler en azından. Ve bu geceyi sahur gecesi olarak yatmadan önce not etsinler kafalarına ve bu gece sahura kalksınlar. WhatsApp'tan bütün dostlarınıza gönderin arkadaşlar. Birazdan yayına son vereceğim. Yayın bittikten sonra WhatsApp'tan bütün sevdiklerinize, bütün listedeki bütün herkese gönderin. Onlar da inşallah istifade etsinler. E, bu bilgiyi yayalım. Bütün sevdiklerimize, herkese yayalım arkadaşlar, ulaştıralım. E, yeni gelen dostlarımız e, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yayınımıza yeni katılan dostlarımız kanalımıza abone olun inşallah. Bu tarz videolar devam ediyor. Faziletli ameller, faziletli geceler, önemli geceler, Efendimizin önem verdiği ibadetler, önem verdiği geceler inşallah bizim kanalımızda sürekli devam edecek bu bilgiler. Ee, yorum kısmına da bir amin yazın. Rabbim bu gecenin hürmetine bütün günahlarımızı affeylesin ve bu gece yapılan bütün ibadetleri makbul buyursun ve kabirlerde geçmişlerimiz var biliyorsunuz. Dedelerimiz, babaannelerimiz, annelerimiz, babalarımız. Onlara da bu gece inşallah kurtuluş olsun. Kabir azapları var ise kabir azaplarından beraat verilsin onlara. Kabir azapları kaldırılsın. Amin, amin, amin. Rabbim dualarımızı makbul buyursun inşallah. Gecemiz nur olsun. Hepimiz nurun ala nur ile yıkanalım. Rahmet yağmurlarıyla yıkanalım ve bu geceyi en iyi şekilde değerlendiren kullardan olalım. Rabbim hepimize kolay kılsın inşallah. Bir sonraki yayınımızda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatüh.